Merhaba Emel.
Merhaba Zeki, nasılsın?
Gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Yoruldum biraz ama ben ya. Yorgun hissediyorum kendimi biraz.
Öyle mi?
Hı hı.
Hayattan mı? Sıcaklardan mı?
Ya sıcak çok zorluyor bir kere. Ben ne çok sevmiyorum sıcakları. Hani sevenler vardır ama ben gerçekten hiç sevmeyenlerdenim.
Hı hı.
Böyle enerjim düşük, elim kolum kalkmıyor. Öyle işte yani. Ama yoruldum bu aralar işte hani yoğunluk ıvır zıvır derken. Sen nasıl hissediyorsun kendini?
Tanıdığım Emel bu değil. Büyük ihtimal geçici bir şeydir.
Yok yani bir de hani şey, bir yani çok enteresan bir, bir yakınımızı kaybettik. Ee, dolayısıyla hı hı, çok teşekkür ediyorum.
Öyle mi? Başın sağ olsun.
Belki kısa bir seyahat yapmamız gerekir Ankara dışına. Babamı götüreceğim çünkü ben de görmek istiyorum. Cenazeye katılmak istiyorum. O yüzden böyle her şey böyle üst üste üst üste geldi. Ee, biraz yoruldum galiba sanki. Ruhum geride kaldı Zekicim.
Ruhun geride kaldı.
Evet.
Ya şöyle bir şey aklıma geldi. Ne dersin? Ee, ruhlarımızı e, şey yapalım. Ne denir? Ruhlarımızı bekleyelim biraz.
Olur, bekleyelim. Nerede bekleyeceğiz? Bir durak var mı? Bildiğin bir yer var mı böyle bir?
Şey Eti, Etimesgut durağında.
Etimesgut durağında, tamam. <laughs> Metro çıkışında. E, metro gelmedi değil mi?
<laughs> Evet.
Etimesgut'ta metro var değil mi? Var mı? Yok mu?
Ee, yok Çay yoluna var.
Ha, çay yolu.
Etimesgut'ta yok.
Çay, ya çay.
Hı hı.
Ha, Etimesgut tamam. Okey, anlaşıldı, tamam.
Etimesgut <laughs> durağında bekleyelim.
Tamam.
Hatta şey bu e, bir Balkan turu yapmıştık. Onu da bir konu edinmiştik ya. E, otobüsle e, Ankara'dan kalkıyor ve işte dolaşacaktı. E, Ankara merkezde bir yerden kalktı. Dedik ki biz de e, Çayyolu tarafındayız. E, tamam öyleyse Eskişehir yolu üzerinde Etimesgut otobüs durağı var. Oradan sizi alalım dediler. Biz bavullarla orada bekliyoruz. Herkes de işte dolmuş otobüs bir şeyler geçiyor ona biniyor. <laughs> Biz de Yunanistan otobüsüne bindik orada.
Yine <laughs> Enteresan. Evet ya, bazen de yoldan alıyorlar dolmuş gibi.
Evet.
Enteresan.
Çünkü tam merkeze gidip geri gelmek yerine oradan e, binilebiliyorsa neden olmasın?
Tabii tabii canım, mantıklı yani, neden hani. Evet, neden olmasın.
Evet. E, şöyle bir şey aklıma geldi. Şimdi seyahatler işte bazen e, böyle ba- cenazeler, hastalıklar falan da oluyor haliyle hayatın bir ne diyeyim normal akışı bu aslında.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
E, dizilerde de olur, bazı podcastlerde de var. E, bir takım hani sezon, üçüncü sezon, dördüncü sezon gibi de yapıyor insanlar. Biz böyle ne denir bila istisna devam ettik e, bu anlamda.
Evet, evet,
Kendi kendimizde kutluyoruz.
evet.
E, Benim de biraz yoğun, hem tatil vesaire de devreye girdiği için.
Evet. Evet.
İstersen işte Haz- e, Temmuz'un e, ortasını geçtik. Ağustos'u geçerek böyle Eylül başında yapalım mı? Biraz ara verelim mi? Ne dersin?
Ben tamam derim. E, çünkü gerçekten hani ruhen çok yoruldum e, mu hissediyorum. Hani hep böyle çok böyle güçlü durmaya çalışmak, bütün sorumlulukları üstlenmek falan da var.
Hmm.
E, kendi açım için konuşuyorum. Öyle. Olur yani, bana uyar aslında. Biraz dinlenelim, dinlendirelim kendimizi. Ee, biraz özlesinler bizi. Biraz biz onları özleyelim, dinleyenlerimizi. <laughs> Hani naza çekerler ya insanlar böyle kendilerini. Ay falan diye. Yok tabii ki maksat o değil ama olur. Yani bana da çok iyi gelir. Ee, hem kafamızı toparlarız. Yeni sezonda Eylül ayında e, yeni bölümlerle, yeni e, ilginç konular ve konuklarla tekrar başlarız o zaman. Bu bölümle sezonu kapatıyoruz.
Öyle yapalım, öyle yapalım.
Olur, olur. Yapalım.
E, bir arkadaşım bahsetmişti işte evlenecekler, düğün falan hiçbir şey istemiyorlar, sadece nikahtan gitmek istiyorlar ama annesi e, çok heves ediyormuş. Ben illa düğün yapmak istiyorum vesaire. Ya anne işte olur da olmazdı falan. <laughs> Annesi sonra demiş ki ben düğünü yapacağım. İsterseniz gel katılmayabilirsiniz siz.
Sizin. Evet.
Şimdi onun gibi ben sana diyorum ki hani ya e, Eylül başına kadar bunu durdursak falan.
<laughs>
<laughs> Sen de diyor musun ki e, sen durdurabilirsin, ben devam edeceğim.
Ben kendi kendime ben öyle deyip hakikaten kendi kendime bölümleri gizli gizli devam ediyorum. Nasıl Zeki dinlemiyordur diye.
<laughs> Ben bir açıyorum altı altı bölüm daha geçmiş aradan falan. Şok şok şok.
Yok ya, kısacık kısacık bir tatil çok iyi gelecek. Ee, ikimiz için de çok iyi olacak.
Hı hı. Olur.
Çünkü hakikaten yorulduk. Yani yedi yıl gerçekten hep söylüyoruz, dile kolay. Ee, biraz bize de e, mola.
Bir mola.
Dinlenelim biraz.
Peki. Bu bölümde dedim ki ben böyle bir atasözleri çok ilginçtir ya. Bir tane bir cümleyle birkaç kelimeyle bir öyle şeyler anlatır ki e, ancak bir paragraf <laughs> uzun bir makale yazmak gerekir onun gerçek e, anlamını ortaya çıkarmak için.
Evet.
Onlardan bir tanesi bugünlerden e, aklıma takıldıysa öyle bir şey takıldı. O da şu: büyük lokma ye, büyük konuşma.
Hı hı. Olur. Konuşmuyorum o zaman ben hiç.
Konuşma.
<laughs> Konuşmayacağım. Ee, bir de bir de-
Tamam da tamam da karşımda niye yiyip duruyorsun? <laughs> Şurada kayıt yapıyoruz.
E büyük lokma ye dedin de o yüzden. E, bir de atasözlerin şöyle bir güzelliği var. Hani dedin ya böyle her şeyin bir manası var, açıklama, metinler yazarsın sayfalarca falan. Atasözleri öyle bir şey ki kırkından sonra anlıyorsun ne demek istediklerini. Çünkü tecrübeyle beraber geliyor bu.
İlginç bir tespit.
Evet, bak bir dinle, küçükken mesela hatta atasözlerimiz diye Ee, ikinci yılımızda mı, birinci yılımızda mı bir bölüm çektik atasözlerimiz diye hatırlarsan.
Hiç hatırlamıyorum.
Gerçekten mi? Altı sene işte altı sene önce tabii.
Hiç hatırlamıyorum.
Ee, ve onları or- orada konuşurken şunları söyle, şu- birkaç kere şöyle bir şey gelmişti. Ya ben bunun eskiden ne demek olduğunu anlamıyordum. İşte eskiden çünkü çok gençtik. Kırkından sonra dank ediyor. Belki kırk beşinden sonra. Ve daha çok kullanmaya başlıyoruz.
Sen oldun mu ki kırk ne ara oldu?
Oho! Ben elli artı elli artı dört oldum Zeki. Ya ya beş artı dört.
elli artı.
Saray yavrusu oldum ben.
beş artı.
beş artı.
Hadi bakalım.
Evet. Ee, onu da bir belirtmek istedim yani. Ben de öyle bir şey yarattı atasözü deyince şimdi aklıma geldi.
Evet. Aslında bu atasözü de belki de yaşla birlikte daha kavram olarak oturur gibi geldi şimdi sen söyleyince. Çünkü daha gençken diyeyim, daha iddialı cümleler kurabiliyor insan, değil mi? Hatta böyle bir <laughs> özgüven patlamasıyla doğru dürüst deneyimin yok, bilgin yok ama öyle laflar ediyorsun ki oho, hallederim ben.
Tabii. Tabii canım. Evet.
Onlar ufak iş hani bende <laughs> falan gibisinden iler ilerleyebiliyor.
Tabii. Tabii tabii tabii. Evet, cesaret de oluyor gençken. Daha da bir cesaretli olsun.
Evet,
Daha çok risk alıyorsun.
evet. <laughs> Cahil cesareti bir tür tabii.
Cahil cesaret. Aynen öyle, şimdi onu diyecektim, ağzım, <laughs> ağzımdan aldın. Cahil cesareti.
Cahil cesareti. Neden büyük konuşmak bu kadar em, ne diyeyim temkinli davranın denmiş ya. Büyük konuşmayın. Hani büyük lokmayı biraz zorlanırsın falan ama yutarsın bir şekilde.
Evet.
Ama büyük laf etmek niye kötü olsun ki?
Ya büyük laf etmek şimdi büyük derken tabii ki şimdi lokmayı büyük diyebiliyoruz. Fiziksel olduğu için büyük küçük görebiliyoruz.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla onun ağzımızla çiğnediği ağzımızla ağzımızla çiğ ağzımız ağzımızla çiğnediğimiz için işte dişlerimiz, dilimiz, işte tükürüğümüz falan işte açıkla detaya girmeyeyim, e, tıp, tıbbi ve biyolojik iğrençleşmeyeyim.
Ağzımıza. İğrençleşme. Daha fazla iğrençleşme. Hı.
Uzun bir süre çiğnedikten sonra evet yutabiliyorsun. Sonra onu vücudun sindiriyor. Fakat büyük konuşmak e, ruhumuz bunu sindiremeye, sindiremeyebiliyor bazen. Hani soyut büyük konuşmak.
Hmm,
Öbür büyük lokma somut.
hmm.
Soyut şeyler her zaman daha zordur. Hatta bir e, bölüm çekmiştik kendini gerçekleştiren kehanet diye. Hani bir şeyi yüz elli kere söylersen oluyor bir şekilde. Çünkü niye? Enerjin oraya doğru gidiyor.
E, yıllar önce bir e, akrabamız e, üç çocuğu vardı ve henüz üçü de evlenmemişti. Bizim de bir yakınımız evlenmişti ve biraz sorunlar yaşıyorlardı işte karı koca arasında. Böyle nasıl olduysa bir konu ben de bahsederken ya şöyle olmuş böyle olmuş falan diye.
E, o akrabamız da büyük konuştu hakikaten. Ya dedi ben olsam şöyle yaparım, hayatta şuna izin vermem de falan böyle bir uçtu yağdı yani.
Hı hı.
Ben de o zaman daha üniversitedeydim sanıyorum. Ona dedim ki e, Ahmet olsun adı, Ahmet amca. Ya Ahmet amca e, sanırım büyük konuşuyorsun. Henüz çocuklarından hiçbirisi evlenmedi. Henüz hani ele karışmak denir ya.
Evet.
Daha henüz ele karışmadın, bir gelinin ya da bir damadın olmadı, bir dünürün de olmadı. Dolayısıyla da bunları yapmam, asarım, keserim demek bana <laughs> biraz fazla şey geldi, uçuk geldi demiştim ben ona o genç yaşımda.
Hı hı.
O zaman belliymiş.
Bak bak sen sen evet sen gençken de e, e, bilgeymişsin.
Saçlarımın ağaracağı o zaman belliymiş.
Evet.
E, sonra gerçekten e, üç çocuğu vardı. Üçüyle ile ilgili sorun yaşadılar.
Evet.
Hani belki tesadüftür bilmiyorum ama e, elinde olmayan, tabii elinde ne elindedir ki o da ayrı bir mevzu da.
Yok.
Hani yine de sana doğrudan bağlı olmayan bir konuda ahkam kesmek ve gelecekle ilgili de şöyle yaparım, böyle ederim demek valla çok cesur geliyor. Hele şimdiki bu yaşta da <laughs> süzüp baktığımda geriye doğru.
Evet. Evet. Çünkü e, hayat öyle bir şey. Hiç yapmam, hiç böyle bir şey olmaz dediğimiz her şeyi şöyle bir durup düşündüğümüz zaman hepsi başımıza geldi. Çünkü hayat bize sürekli ders vermeye çalışıyor.
Biz de hala almamaya <laughs> çalışıyoruz.
Yani evet, almamaya ve öğrenmemeye çalıştıkça o şeylerle sınanıyoruz. Ee, Tabii ben mesela hayatta köpek almam.
Tokatlar peş peşe geliyor.
Mümkünatı yok. Böyle asıyorum, kesiyorum. Çok seviyorum hayvanları ama şundan kaçıyorum. Sorumluluk. Bir yere gitmek istiyorsun, ayak bağı oluyor. İşte köpek oteline bırakıyorsun. Bir geliyorsun hayvan üç beş kilo vermiş, kaburgaları görüyor. Yani ben bunun hepsini yaşadığım için, başka arkadaşlarımda da gözlemlediğim için e, hayatta almam. Hani dayanamam öyle bir şey olursa bilmem ne diyordum. E, Maça Bey dört yıldır bizim <laughs> ve gayet böyle direniyordum. Almayacağım, hayır hayır diye. Ama ne oldu? O e, başıma geldi. Ha iyi ki almışım, o ayrı. İnanılmaz, hani bütün olumsuzlukları, artıları o kadar fazla ki bu bütün saydıklarımı şey yapmıyorsun bile, hiç görmüyorsun bile. E, ama evet, büyük konuştuğumuz zaman enerjiyi hep konuşuyoruz yani. Ben ben çok enerjiye inanıyorum. Çekiyoruz ya.
Hmm,
İyiyi söylediğimiz zaman da iyi şeylere enerjimizi yönlendirdiğimiz için hani niyetle başlıyor ya her şey. Hani oraya doğru evriliyor.
evet,
Hayat seni oraya doğru yönlendiriyor. Ee, olumsuzlar da keza aynı şekilde üstümüze çekiyoruz ve başımıza geliyor.
geliyor.
O yüzden mesela bu kınama kınamaya kınama buna girer mi büyük konuşmaya? İşte birinin çocuğunu kınıyorsun.
Ya girebilir çünkü ben yapmam ya da benim çocuğum öyle olmaz, davranmaz iddiasına giriyorsun. <laughs> Hani haddini bilmez şekilde.
Hı hı.
O da girer bence.
Tamam, bence de girer de bir emin olmak istedim. Bilge bir kişilik olarak sana bir danışayım <laughs> dedim şimdi.
E, eyvallah çekirge.
Herkesin gözü önünde. Ee, yani
Bana sensei diye e, hitap edebilirsin.
heh, sen söyle, sen söyle. <laughs> Ee, var mı senin başka başka diyorum. Var mı senin hiç böyle büyük konuştuğun? Ya önce bir örnekleri var da kafam çok hızlı çalışmaya başladı yine. Düşünceler şey yapıyor.
Hmm,
Arka arkaya geliyor.
canlandım birden.
Yani çok şey söylemek istiyorum, tutuyorum büyük konuşmayayım diye kendimi.
E, yıllar yıllar önce böyle bisikletle iki arkadaş bir yere gidiyorduk. Çocuktuk daha, e, böyle şehrin de dışına çıktıydık. E, arkadaş dedi ki dönelim artık, havada biraz kararmaya başladı falan. Hayır dedim, kesinlikle şuraya kadar, orada bir fidanlık vardı. Oraya kadar gideceğiz, kesinlikle dönmek yok falan dedim. Daha birkaç metre gitmeden bir diken battı tekere ve patladı teker.
Ya. Ha.
E, bisikleti omuzumuza alarak, yani arkadaşım da beni terk etmedi beraber. Benim bisiklet omuzumda, işte şey derdik eskiden, kıyılmasın. Hani patlak tekeri sürmezsin, hatta üstüne de binmezsin zaten, kıyılır yoksa iç lastiği.
Ha şey demirden demir değil mi şey?
De, jant diyelim hadi.
Can, can, cantı mı?
Demirden biraz çok cahilce oldu ama e, jant diyelim hadi.
Ha. Hı hı. <laughs> Hadi diyeyim ben bilmiyorum. Ya. Teker yani bisikletin metal tekeri zaten metal oluyor.
Heh, tamam, evet <laughs> evet.
Onu diyorsun değil mi? Kıyılmasın diye. Ha. Ha, topladık evet.
O o last o lastiği kıyar.
Ha.
Ya kesinlikle gideceğim dediğim belki de iki yüz metre üç yüz metre ilerideydi. Ama gidemedim. Hani gidemedim.
Ya
O zaman demiştim bir daha ben kesinlikle kelimesini kullanmayacağım diye.
evet.
Ve kullanmamaya çalışmıştım. Kesinlikle demek çünkü iddialı bir şey. Kesinlikle yaparım, kesinlikle yapmam. İddialı bir şey. O yüzden de hani e, had bilmeye geliyor ya. Hani çünkü öbür türlü ego ya. Büyük konuşmak ego. Ben hiç şöyle bir şey yapmam. Ben hiç parasız kalmam. Ben hiç işsiz kalmam. Ben hiç arabasız hayatta yapamam. İşte ben apartman dairesinde e, yaşamazsam yok asla falan.
Evet.
Neler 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 yani neler böyle hayatta.
Evet. Evet.
Ee, yine bir tanıdığımız mesela e, çok iyi okuyamayan ya da ne diyeyim belki de Daha hmm, kolay kazanılan bir üniversiteye gitmişti galiba e, bir başkasının çocuğu. Onun hakkında böyle atıp tuttular. Bir çocuğu okutamadılar, bir çocuğu okutamadılar diye. Sonra kendi çocukları liseyi bile bitirmedi.
Ya işte evet hani kınamak işte bu bunu soruyordum hani kınamak.
Yani kınamak, evet, evet kınamak.
Evet.
Ben okuturum. Yani onlar okutamadı, ben okuturum.
Hı hı.
<laughs> Me- Okutursun. Hayat öyle bir okutur ki seni.
Evet. Aynen. Mesela ben bunu diyorum hani e, işe yarar mı diye hep böyle şey yapıyorum. Ay ne kadar zayıf bir kadın. Üü, falan yapıyorum. Bana niye olmuyor öyle? Ben çok kınıyorum özellikle. <laughs> Ay diyorum şuna bak beli ne kadar ince. Of ya bu ne ya biraz et lazım. Oo falan yapıyorum. Bana hiç olmuyor ama niye, niye olmuyor?
Olmuyor geriye.
<laughs> Çok uğraşıyorum ama olmuyor.
<laughs> Tersine tersine geliyor sana.
Ee, inan tam tersi oluyor. Evet ya niye? Ya bu da çok ilginç. Ben bunu aslında gerçekten şimdi şaka bir yana çok düşünüyorum.
Hmm.
Mesela hani büyük konuştuğumuzda e, kınadığımız şeyler, büyük konuştuğumuz şeyler hep başımıza geliyor. Evet, bir şekilde bir, bir an, o an bile olması biraz sonra.
Hı hı.
E ben bunu tersine uygulamayı gerçekten denedim. Ama hakikaten hiç işe yaramıyor.
Hı.
Niye acaba?
Bilmiyorum ki hani samimiyetsiz bir yaklaşım herhalde. Senin arka planda niyetin başka çünkü.
Mı acaba? Yani çok galiba çok düşünüyorum çünkü ben bu konuları. Yani ne bileyim e, e, bana enteresan geldi. Bunu da paylaşmayız. Mutlaka benim gibi düşünenler de vardır. Ben böyle tek manyak değilimdir herhalde. <laughs> Böyle düşünen.
Yalnız değilsin.
Yalnız değilsin. Ee, yani bilmiyorum enteresan hani yaşayanlar varsa belki e, mesaj atabilirler, yazabilirler bizlere, bizlere paylaşmak isterlerse.
<laughs> Herkesin vardır ya.
Ee, e, İlla ki tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Herkesin vardır. Gerçekten herkesin vardır. Yine bir tanıdığımız böyle çok iyiydi işleri. Ee, sonra çocuğuna devretti. Çocuğu da yani çok kötü yönetti ve e, artık hani tefeci, mafya falan ne varsa hani ne varsa başlarına geldi. Sonra o kadar varlıklı aile e, baba vefat etti. Annesi de temizliğe gidiyordu evleri.
Ay işte yani hep çok korku, korkuyorum. Yani çok korkunç bir şey. Hani Allah kimseyi gördüğü iyi günden geriye koymasın derdi rahmetli anneciğim.
Evet,
Ee, gerçekten çok doğru.
evet.
Yani gördüğü hani iyi günden. Ee, peki ne yapmamız lazım? Hani bir şey ağzımızdan çıkacağı zaman böyle e, farkına varıp söylememek gerekiyor herhalde. Biraz fark etmeye çalışmak, farkında olmak. Ee, sanki bunun bir çözümü olabilir mi?
E, olabilir. Em, Büyük konuşup konuşmadığımızı bu anlamda gerçekten tartmamız e, bizi bu yola düşmekten korur diye düşünüyorum ben.
Evet,
Hop diye bir durup bir düşünmek ya.
evet,
Gerçekten yüzde yüzü benim elimde mi? Hani tabii neyin yüzde yüzü senin elinde o da ayrı mevzu da.
evet. Hı hı.
Hani
Ya e, bir de neyin yüzde yüzü bizim elimizde biliyor musun? Neyin yüzde bizim kontrolümüzde?
ne?
Bizim bir durum karşısında göstermiş olduğumuz veya bir kişi karşısında tavırlarımız, davranışlarımız o sadece bizim kontrolümüzde
Hmm. O, o bir se- çünkü o bir seçim.
diye düşünüyorum. O bir seçim ama kontrol elimizde. Tabii ki sen seçeceksin.
Evet doğru. Doğru.
Yani yüzde yüz tek kontrolümüzde olan şey o.
Ama ama bir sonucu oluşturmak hani bir sonuca sonucu sağlamak bizim elimizde değil gibime geliyor bana.
Ee, hı. Sonucu sağ- sağlamak derken tam ne demek istedin onu anlamadım.
Üniversiteye girdim ve bitireceğim.
Sonucu sağlamak ama senin...
Elimde değil ki hani ben elimden gelenin en iyisini yaparım, şöyle yaparım, böyle yaparım ama mutlaka bitiririm gibi bir taahhüdüm var mı elimde?
Ha yok. Evet tamam onu ha anladım.
O anlamda söylüyorum.
Evet çünkü hayat şunu hiç unutmamamız lazım. Hayat çok esnek.
Evet.
Her an her şey olabilir. Sürekli bunu ya yazı görebileceğimiz bir yere yazmalıyız ya da sürekli aklımızın bir kenarında cebimizde bir yerlerde olması lazım diye düşünüyorum. Bunun eğer farkına varıp kabullenirsek büyük konuşmayı aza indirgemiş oluruz. Hiç konuşmayız gene diyemiyorum.
Evet. Ego çünkü bizi konuşturan hepimizin içerisinde az ya da çok bir ego var. Yaparım, ederim benim elimde gibi ama e, çok da elimizde o anlamda değil. Hoca Nasreddin, değil mi? Yani an, anmadan geçmeyelim.
Evet. Yok geçmeyelim.
E, evden çıkarken karısına demiş ki ya akşam bir güzel bir çorba yap da içelim.
Kesinlikle.
Karısı da inşallah demiş.
Evet.
Ya inşallah falan yok işte yap akşam çorbayı gel- gelince ben işten içeriz. E, inşallah diyor <laughs> karısı gene. Geliyor akşam eve. E, çorba yaptın mı ne yaptın diyor. Yaptım diyor. E hadi getir de içelim diyor. E, inşallah getireyim bey diyor. Ya hanım hasta etme adam işte tamam şurada mutfakta <laughs> duruyor tencere. Koy <laughs> tabağa iki de kaşık getir içelim. İnşallah diyor. Allah'ım yani çattık belaya gibisinden <laughs> Nasrettin Hoca la havle çekiyor. Neyse tabağa koyuyor, koyuyorlar. Nasrettin Hoca kaşığı eline alıyor. Tam böyle bir kaşık ağzına götürecek. Don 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 kapı çalıyor.
E,
Ondan sonra açıyor kapıyı. İki tane zaptiye. Polis.
peki.
Heh.
Hı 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 zap diyebilirim.
Bunu yaka paça alıyorlar. Karakola götürüyorlar. Bir güzel dayak atıyorlar.
E,
<laughs> Sonra işte dur ne oluyor ne oluyor deyinceye kadar olan dayağı yiyor. Az sonra o karakolun komutanı geliyor. Bir bakıyor. Ne yapıyorsunuz siz? E diyorlar falancayı al gel <laughs> biraz ıslatın burada demediniz mi? Ya o değildi ki diyor. O yan evdeki bilmem işte Ahmet Ağa'ydı o diyor. <laughs> Tamam mı?
<laughs> Ya
Özür Nazır hocayı <laughs> gönderiyorlar karakoldan. Eve tabii tabii <laughs> sağ sol morarmış.
ama dişler kırılmış.
Eve geliyor kapıyı çalıyor. Karısı kim o diyor. Nasrettin Hoca İnşallah benim diyor.
<laughs> Çünkü
Dolayısıyla hani orada çorba e, kaşığı da daldırmışım ağzıma da <laughs> üç santim yaklaşmış.
<laughs> çok evet, tabii tabii.
Vallahi hani bu bir kadercilik değil tabii ama e, hani mutlaka mutlaka kesin olarak hayatta bilmem ne gibi kelimeleri kullanırken dikkat ya, sınanırsın, sınanırsın.
Yok değil. Evet. Evet, sınanırsın. Doğru söylüyorsun. Sınanırsın. O yüzden e, farkına varıp dikkat edip kimseyi kınamadan ke- kendi yoluna bak abicim.
Evet.
Yani sen kendinden sorumlusun.
Evet, evet.
Sana ne el alemin çocuğu şöyle yapmış, onun işte eşi böyle yapmış falan. Sana ne? Sen kendi yoluna bak.
Katı arabası bilmem neyi falan hiç hiç hiç.
Tabii, tabii yok o zayıfmış falan. E, geç bunları ya. Sen kendi yoluna otur, az ye, egzersiz yap.
Ha yani <laughs> onu harca.
Yani yani ne ne yani enerjini ona harca.
Onun bunun be- belinin ölçüsüne bakacağını.
Evet. Evet, kendine bak.
Doğru. Ee, yıllar önce bir şey okumuştum ve çok hoşuma gitmişti. Hayattaki her şey bize emanet diyordu orada. Güzellik de emanet, zeka da emanet, çoluk çocuk da, varlık da, sağlık da hani bir sürü.
Ee,
O yüzden de bu emaneti korumak ve emanet olduğunu bilmek belki de bizi büyük konuşmaktan alıkoyar gibime geliyor.
çok doğru.
Değil mi?
Evet, bir de ee, şükretmek de bizi büyük konuşmaktan.
Evet, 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 evet.
Onu hep konuşuyoruz. Her zaman şükretmek, elinde olanın farkında olmak, daha çoğunu arzulamamak.
Evet.
Hani e, nasıl e, kıskançlık değil de evet tamah etmemek, kıskanmak bir de haset.
Tamah et, tamah etmemek.
Ha, haset olmamak.
Haset. Evet.
Ee, zaten o gelir sana onu bir şekilde verir Allah diye düşünüyorum ben de.
Evet. Gerçekten çalış, sebebe sarıl,
Evet, evet,
hayırlısı de gelir.
evet.
Gelmiyorsa var, vardır bir zamanı. Gelmiyorsa belki de gelmemesi hayırdır.
Ee, belki de çıkarman gereken dersler vardır, o yüzden gelmiyordur.
Vardır.
Kesin ben ben artık hep öyle düşünüyorum ve hiçbir şey net değil hayatta.
Tabii tabii tabii.
Mesela benim babamın zaman zaman söylemişizdir. Aynı Nasrettin Hoca'nın eşi gibi inşallah değişi gibi babam da bakarız.
Çok sinir oluyorum ben bu lafa. Bak hala travmam var. Ama hakikaten bakarız.
Değil mi?
Bakarız çünkü belli olmaz. Baba diyorum işte yarın işte ben böyle şey gibi Shrek'in bir tane eşeği var ya, böyle atlıyor zıplıyor atlıyor zıplıyor heyecanlı.
Hmm.
İşte baba yarın pazara gideriz, oradan şuraya gideriz, oradan bunu yap. Böyle. Babam her zaman diyor ki hele bir sabah olsun kızım bakarız. Ah! Ama aslında çok doğru.
Çok doğru.
<laughs> Çok doğru bir şey.
Çok doğru. Evet.
Evet. Ne, hele bir Eylül olsun bakarız. <laughs>
Akış, akışa bırakmak.
Evet, akışa bırakmak biraz. Akışa bırakmak lazım.
Peki.
Evet. Bu son bölüm.
Bundan sonra bak
Sezonun son bölümü.
şeyi söyle, şöyle değiştiriyorum. Büyük lokma yeme.
Heh.
Büyük <laughs> büyük konuşma.
<laughs> Zayıfla.
Ki belin ince olsun.
<laughs> Peki belin ince olsun. <laughs> Olur. Ee, evet yani bu umarım dinleyicilerimiz de umarız bizlere e, gönül koymazlar veya kırılmazlar.
Anlayışla karşılarlar.
Evet, anlayışla karşılarlar ama gerçekten e, buna ihtiyacımız var ikimizin de. Ee, ayrılık zor ama ayrılmayı da bazen hani geçici de olsa bilmek gerekiyor. Biz koştuk koştuk yorulduk. Sizleri çok seviyoruz. Onu da söylemek istedim.
<laughs>
Böyle içimden geleni şu anda bunu söylemek istedim.
Hem de Eylül'ün birinci günü de, yani bir Eylül pazartesiymiş.
Ya süper.
Evet. Ayın birinde e, mutlaka yeni bir bölüm çekeceğiz falan gibi böyle büyük büyük laflar ediyormuşum.
Aa, çok iyi.
Etmem.
Evet. Etme, etme.
<laughs> Bakalım.
Bakarız. Bir Eylül olsun, bir Ağustos geçsin bakarız.
Ağustos otuz biri bir görelim bakalım.
<laughs> Bakarız. <laughs>
<laughs> İnşallah.
O zaman bölümümüzü kapatıyoruz. Bizim sezonumuz yoktu biliyorsunuz. Biz yedi yıldır arka arkaya hiç ara vermeden <laughs> çekim yaptığımız için yedi yıllık sezon mesela bizde bir sezon yedi yıl oluyor bu arada.
Evet.
<laughs> Bir, bu
Bir son bir sonraki sezon on dördüncü yılda.
evet on dördüncü yılda bu bölümü bu sezonun son bölümü olarak kapatıyoruz. Bizleri dinlediğiniz için, bunca yıl desteklediğiniz için çok teşekkür, te, teşekkür, çok teşekkür ediyoruz. Biliyoruz ki Eylül ayında e, hep beraber yeniden birlikte olacağız ve hiçbir şey olmamışçasına devam edeceğiz. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen kendinize dikkat edin. Çok güzel bir yaz tatili geçirin. E, bir sonraki bölümde Eylül ayında görüşmek üzere. E, bu şu demek değildir ki biz telefonlarımıza bakmayacağız. İlla ki bize mesaj atabilirsiniz. Instagram adresimiz Instagram at organik beyinler podcast.
Hadi ya, bakacak mıyız telefonlarımıza?
Ben bakıyorum. D M'den bir şey kaçmaz benden.
Ha tamam.
Instagram bende biliyorsun.
Tamam öyleyse. <laughs> Emin ellerde.
Emin ellerde, evet.
Eğer e-posta atmak isterseniz organikbeyinlerpodcast at gmail nokta com, kendi web adresimizde organik beyinler nokta net. bir Eylül'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.